Sağ ol.
Ha Neşeciğim, sana bir dosya numarası attım. Onun bana raporunu yollar mısın? Tamam, sağ ol.
Baktın mı lan reklamdan sonra ciro ne olmuş? Ben Konyalı'ya bakmıştım.
Ben o değilim ne yazık ki. Evet, size hayırlı işler Neriman Hanım.
Heh, alo komiserim. Ee, gönderdiğim mesaj nasıl yani? Ee, tutuklama mı olacak?
Ne diyorsam o delillerimi eline attım. Müdürü arayacaksın, tutuklama izni isteyeceksin. Kumar çetesi için bu gece.
Peki O G B T, katil falan?
O işle ben ilgileniyorum. Elimizdeki tek şüpheli de öyle çıktı. Sen kendi hazırlığını yap.
Ne acayip değil mi komiser?
Ne o?
Azıcık oturdum burada mezar taşlarını okudum biraz. Bak bir tane orada var. Sevgili babamız Biricik eşim Kemal'in. Şurada var bak profesör. Değerli hocamız İsmet'in. Melek oğlum annesinin beyaz gülü. Babasının göz bebeği. Yürek acımız Ahmet'in. Bir de şuna bak. Ferhan Şensoy. Ruhuna Fatiha.
Kimsesiz beni.
Piç derlerdi. Acayip bozulurdu. Babası yoktu. Ama bir anası vardı. Var ya. Aslanlar gibi sahip çıkardı evladına. Ama bu gene benim babamı kıskanırdı. Ee, benim babam da kıskanılmayacak adam değil. He, künyeyi gördün.
Babanın emaneti çöp olsa kıymetlidir ha.
O zaman tabii çocukken baba dediğim bize böyle kral gibi, padişah gibi bir şey geliyor. Şimdiki halini düşünme. Kolları yerinde o zaman. Açıyor kanatlarını yürüyor.
Senin gibi.
Benziyoruz mu? He? Benziyoruz mu?
Bilemiyorum, görmedim o halini.
He, görsen sen bile kıskanırdın. Vallahi billahi. Sanatında on numara bir insandı. Şanti bir adamdı. Herkes hayrandı babamın peşinde koşanlar. Her yerde hayranları vardı, böyle peşinden koşardı. Ama bir geldi. Tam benim babam olsun denecek adamdı yani. İşte bir gece böyle.
Ne gecesi? Hangi gece?
Doğru geç. Ama şöyle düşün. Bir gecede kocaman bir adam. Dev gibi. Delikanlı, şanti. Bir küçüldü bu adam. Ama nasıl küçülmek? Küçülmek.
İşte o gece baba oldum ben. Kendi babamın babası oldum. Hani çocuk dediğinin babasından daha güçlü olması gerektiğini o zaman öğrendim. Çocukluk da bitmemişken daha çocukluk da bitti. Sırf ben değil abi de bu kadar var. <laughs> Abi diyordu bana. Halbuki benden büyük. Lan ben senin abin olsam sen burada mı olursun?
Korurdum diyorsun.
Korudum tabii. Biz de el üstünde oturmadık. Aradık taradık bulamadık. Sahip çıkan olmuş mudur sence? Ne diyorsun? Hı? Yakasına yapışan olmuştur. Hı? Belini kıran olmuştur. Ezmeye çalışan olmuştur. Ama sahip çıkan olmamıştır. Adaletimiz ya.
Onun için mi getirdin künyeyi?
He. Özür mahiyetinde.
Niye? Niye özür dileyeceksin ki?
Ben sahip çıkamadık işte. Bak adam vurmuşlar haberimiz bile olmadı sen söyledin.
Kartal. O iş o kadar basit değil.
Ne demek o?
Özrünü dile. Ben arabadayım, sonra gitmemiz lazım.
Çıkıyor muydun Mesut ya?
Amirim.
Ama biz sana gelmiştik Mesut. Kumarhanede yoktun. Biz de ofise gelelim dedik Mesut. Arkadaşlar alalım beyleri. Bunları da alın. Bunu da alın. Oğlum biraz şunu da alsanıza.
Nasıl beğendireceğiz biz kendimizi sana?
Hiç boşuna uğraşmayın.
Sırayla.
Yavaş, yavaş, yavaş.
Sırayla. Sırayla. Ne konuşuyoruz hep sırayla değil mi? Aynen. Al bakalım. Oh. Heh. Lan parayla hayırsızlık etmeyin.
Ağlıyordun bugün mezarlıkta.
Ağlamadık.
Neyse işte yani kurtaramadım falan gibi bir şeyler söylüyordun. Bak bu çocukların ne farkı var?
Bu çocuklar yaşıyor mu? Yaşıyor.
Böyle mi yaşatıyorsun bu çocukları? Kolları faça dolu bacak kadar bebelerin.
Sen hayatında hiç sokakta kaldın mı komiser? He? Çocukların kendini korumak için etlerini kestiğini bilmiyorum.
Ne demekmiş o?
Bazı yaralar insana kalkan olur. Hani gören çekinsin, çekinsin de yanaşmasın, ilişmesin, incitmesin diye. O yüzden kesiyor çocuklar. Neden? Çünkü çocuk dediğin savaşamaz, direnemez. O yüzden de etlerini kesiyor bu çocuklar. Görenler en baştan korksun, yanaşmasın diye.
Kusura bakmayın, geç kaldım.
İşte.
Oo, hoş geldin kardeş. Gel. Hı. Buyur.
Evet.
Sizin bu Ferhan'ın katili bulunamamış. Ceset yangında tahrip olduğu için. Cüzdan da kimlikte arabadaymış, kimlikten kayda geçmişler. Ailesi yok, yakını yok. Tanıklar da arabada olduğunu doğrulayınca kapatmışlar dosyayı. Ama diğer her şey aşağı yukarı aynı.
Eğlen aynen.
Araba başka yerde bulunmuş yangından biraz uzakta ama... yine aynı şekilde arkadan vurmuşlar.
Şey.
Ne?
Üç kuruş.
Yani benim kardeşimi bu herif mi öldürmüş? Hı? Bakma ağlamıyorsun. Ağlamam ben. Hisli insanız dedik sana. Değil mi? Ama bak bu mevzu seni de beni de Sadık abi de Mirsad'ı da aştı. Aha buraya yazıyorum. Elini çabuk tut. Eğer kardeşim Ferhan'ın katilini senden önce bulursam acımam. Sözüm söz. Bunu bilen bilir.
Ee, merhaba komiserim, rahatsız ettim. Müsait miydin? Ee, ben şey için gelmiştim. Ee, Mesut'u aldık sayende. Yani bize gönderdiğin deliller sayesinde sorgudalar şimdi.
Ee, bunu söylemeye mi geldin?
Ya ben sana özür dilemek için.
Hadi Batu.
Komiserim, Bakkal Erdem'in dosyasını istedin. Çal getir dedin, çaldım. Abi geleyim mi? O zaman geleyim.
Cinayet bulabildin mi bir şey?
Yok ya. Bülent'in sana garezi var ya. Sırf sen haksız çık diye münferit vaka deyip duruyor. Yani öyle kuruşla muruşla olacak bir iş değilmiş. Bir de şey, seri katil patolojisi bilmeyen o işten anlamaz diyor da. <laughs> Sanki kendi çok anlıyor abi.
Ne sırıtıyorsun? Sen değil miydin oğlum iki gün önce ben sana nasıl güveneceğim diye?
Vallahi ben öyle bir şey söylemedim.
Lan. Bir şifre için sorguya çekmedin mi beni?
Komiserim. Abi. Ya sen de beni anla ya. Önce Bülent'le, sonra öyle sen Kartal'la beraber emniyette falan.
Tamam Batu uzatma hadi.
Uzatacağım ya. Yeter ama ya. Yani Halit abiden sonra bir tek sen mi yalnız kaldın? Bir de beni düşün. Beni ikiniz birden bırakıp gittiniz. Sen çektin gittin, arkana bile bakmadın.
Batu.
Yok Batu Matı. Ulan.
Abi ben senin gözüne girebilmek için hırsızlık yapıyorum, hırsızlık. Biri görse, duysa benim tekmeyi basarlar, şutlarlar oradan. Anladın mı abi? Ama bu senin umrunda mı? Yok. Ben sana bir soru sordum ya, bir soru sordum. Ne hainliğim kaldı ne şey.
Özür dilerim kardeşim. Haklısın, özür dilerim. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Aleykümselam. Aleykümselam.
Birini soracağım size. Erdem Yeni Doğan. Var mı tanıyan? Erdem Yeni Doğan. Yok mu? Bakkalmış burada. Kapatmış doksan sekizde. Bir zorlayın bakayım hafızanızı. Bak, mahallenizde patır patır adam öldürülüyor. İlk Sadık gitti, sonra Mirsat gitti. Belli ki sırada başkaları var. Bence o sıradaki siz olmadan ne biliyorsanız anlatın güzel güzel, bu meseleyi çözelim. Tamam mı?
Vallahi abi iş bana bakma. Bizde mazi yakın tarih. iki bin dörtlüyüm ben. Anlatabiliyor muyum?
Peki. Anlaşılan siz konuşmayacaksınız. Ama ben sizi konuşturacak adamı biliyorum.
Komiser. Hayırdır sabah sabah? Ne o? Yoksa beni rüyanda mı gördün, doğru söyle.
Hadi toparlan çıkalım diyeceğim de. Böyle batmazsın herhalde bu mahallede kimsenin gözüne.
Ne o? Beğenemedin mi? Sen ne anlarsın zevksiz? Sen zaten renksiz, dümdüz bir adamsın. Hayır hazır mahalleye alıştın. Sana da bir tarz yapalım istiyorsan. Ne bileyim şu sıkı sıkı saçları bir aç. Şöyle bir savur şampuan reklamlarındaki gibi. He? Böyle bir altın zincir kolye bileklik.
O değil de ben daha çok kelepçe düşünüyorum. Ama sana.
Ama hatırlatayım, sen görev başında değilsin. Tutuklama yapamazsın. Hani kelepçe bu aralar senin için olsa olsa bir fantazi olur. Hem bana sözün var değil mi? Arkadan vurmam demiştin.
Sözümü de tutuyorum.
Duruyorsun tabii. Sana güvenimiz tam bu konuda. Sen şöyle geç otur. Ne konuşacaksan, ne anlatacaksan bakalım.
Onu tanıyan birileri kesin var ama bana konuşmuyor senin mahallen.
Hmm. Sadık abiden sonra mı öldürüldüydü bu?
Ha marketçi işte.
Ben gideyim o zaman kahveye. Orada bir sorayım. Neydi bu marketçinin adı be aman.
Erdem.
Erdem Erdem. Erdem.
Kanka.
Sen otur. Ben önden mi gideyim? Bu bizim kardeşimizdir. Yanımızda duruyor. Bizi arkamızdan vurmaz diyeyim. En nihayetinde polissin. Öyle mi? Bizim buralarda zarboyu görünce rahat edemez millet. Ben bir üstümü başımı da değiştireyim madem beğenmedin moda ikonu. Sen burada bekle. Arabana otur, beni bekle.
Hayrola?
Bak işine.
Neyin tribi ya bu sabah sabah?
Hiçbir şey.
Bence de hiçbir şey. Çünkü ortada hiçbir şey yok. Değil mi? Gittin otelde olay çıkarttın. Adamların elinden kurtardık seni. Elini kolunu yaraladın. Pansumanını yaptık. Bir de üzerine içtin içtin sızdın. Üzerini bile örttük. Yani ben ortada bir şey göremiyorum şahsen.
Başına paranı da bırakıp gittik. Onu da söyle.
Kızım paran yok. Evine dönebil diye para bıraktım sana.
Ya hadi işine bak komiser ya. Ben bilmiyor muyum senin ne düşündüğünü?
Ne düşünüyormuşum ya? Bana da söyle.
Söyleyeyim mi?
Hı.
Söyleyeyim mi? Gecenin bir vakti kızın peşinden bara geliyorsun ama iki çift kelime etmeyi bilmiyorsun. Sonra adamlar laf etti diye korkutuyorsun ama dönüp bir kıza iyi misin diye sormuyorsun. Evine götürüyorsun yaralarını sarıp sarmalamak için ama evde bir başına bıraktığında bırakır gibi başına para bırakıp gidiyorsun. Komiser sen ne istediğini bilmiyorsun. Ya da dur, şöyle söyleyeyim. Sen ne istediğini gayet iyi biliyorsun da istemeyi kendine yediremiyorsun. Yazık.
Akşama müsait misin?
Ne için müsait miyim komiser?
Yemek yiyelim diyorum. Karşılıklı, insan gibi. Oturarak, konuşarak. Retroda. Sekiz gibi. Uyar mı?